Merhaba arkadaşlar, ben Soner. Bugün Camtasia Studio'da intro yapmayı göstereceğim. Şu an zaten Camtasia Studio'dan çekiyorum. Şimdi intro yapmak için amaç şöyle: videonun başına eğlence olsun diye, yani videoyu izlemek için bir heyecan olsun diye bir intro koyarsınız. Bu benim kanalımda vardı ama yanlış yaptığımı düşünenler de var. Şimdi öncelikle import media deyip intromuzu internetten indireceğiz. Sonra benim introm bu. Açmayacağım hiç. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Tamam, artık intro var. Şimdi şunun ayarlarını yapalım. 1080p ok diyoruz. Şimdi bunları açalım. Şimdi intro şu an var. Videoyu buraya koyarsanız olur. Videoyu buraya koyacaksın. Daha doğrusu videoyu bunun önüne koyacaksınız. Bir tane video koyacağım. Import media. Diyelim bu. Yine aynısını koyalım. İşte bunun da önüne koyacağız. İşte aynı şey. İşte bu kadar intro yapmamız. Sonra introyu buraya koyduğumuzda, videoyu da başına koyduğumuzda Produce and Share diyor. Ben yapmadığım için görünmüyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Güle güle.